Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renkle tığ işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Ee, bu arada ipimin markası Himalaya Bebe Yünü. E, tığımın numarasını da şöyle göstereyim. üç milimlik bir tığ kullanacağım. E, modelimiz Tunus işi arkadaşlar. O yüzden e, biraz burası uzun olan bir tığ kullandım. E, siz Tunus tığıyla da çalışabilirsiniz bu modeli. E, bandana yapacağız arkadaşlar. Saç bandı. Şöyle hemen başlıyorum. Bunu saymıyorum. Bundan sonra e, zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane e, zincir üzerinden başlıyoruz. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve hemen bakın şu dibindekine değil bir yanındakine batarak şöyle ilmek çıkarıyoruz. Tekrardan tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Tığımın üzerine alıyorum bir defa. Bir yanındakine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Tığımın üzerine bir defa aldım. Bir yanındakine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Bu şekilde ilerliyor ilk sıramız. Mutlaka tığın üzerine bir defa alarak yapıyoruz. Geri dönerken de bu aldığımız tığımızın üzerine aldığımız aldığımızı ilmekle birlikte çıkaracağız. Yani sayımızda artma olmamış olacak. Evet, son olarak da son ilmeğime batıyorum. Burayı tekrar batacağım. Bu şekilde battım ve çıkardım. Evet. Sayalım arkadaşlar. bir ya da çıkardıktan sonra sayalım, daha kolay olsun. Şöyle bakın iki tanesini çektim. Şimdi şöyle açalım. Bakın bir tane sardığımız var. Bir tane de ilmeğimiz var. Bu ikisini birlikte çekeceğiz. Bununla birlikte üç oluyor. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde çıkarıyoruz. Tekrar çıkarıyorum.
Aynı şekilde ikişer ikişer bakın. Şunları ikisini bir çıkaracağız. Devam ediyorum. Biraz yavaş anlatıyorum anlaşılır olsun diye. Detaylı göstermeye çalışıyorum. Evet, başa kadar geldik bakın. Burada üç tane kalıyor. bir, iki, üç tane kalıyor. Bunları birlikte çekiyoruz. Ve zemin kısmımız tamamlanmış oldu. Şimdi e, renk geçişi yapacağız. Evet arkadaşlar, krem renkteki ipimi aldım ve şimdi geçiş yapacağım. Önce bu ipimi bu şekilde tığımın üzerine alıyorum. Sonrasında beyaz ipimi geçiriyorum. Bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında bakın bu ipimiz burada beyaz ipimizin üstünde. Bunu iyice şöyle sağlam bir şekilde tutuyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Hemen bakın buna değil bir yanındakine batıyorum. bir, bir yanındakine batıyorum. iki, bir yanındakine batıyorum. Yani son zincire. Bu da üç. üç tane arttırma yapmış oldum burada. Şimdi tığımın üzerine tekrar aldım. Bakın bu arkada şöyle ilmekler var zaten belli oluyor. Buralara batacağız. Bunu biraz e, dikkatli batalım arkadaşlar. İpimizi çektirmeden şöyle battık. Buradan çekip sağlamlaştıralım. Tekrardan tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine batıyorum. Bu şekilde. Tekrardan bir yanındakine batıyoruz. Bir yanındakine sırasıyla yan yana batıyoruz. Sona kadar gitmeyeceğiz arkadaşlar. üç tane arttırma yaptık. Sol taraftan da üç tane eksiltme yapacağız. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane kaldı arkadaşlar. Örmüyoruz. Bunları bırakıyoruz. Şimdi tekrardan önce iki, sonra yine bakın iki. Bu tığın başındakiyle birlikte üç oluyor aslında. Şöyle kafanız karışmasın. Bakın bu şekilde çıkarıyoruz. Hepsini aynı işlemi yaparak çıkarıyorum. Burayı geri aldım.
Ben üç numara bir tığ kullandım. Siz elinize yatkın farklı bir numarada tığ kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tunus tığıyla da yapabilirsiniz. Evet, bunun hepsini birlikte çekiyorum kalanı. Tekrardan bitirdim. Şimdi geçiş yapacağım. Geçiş yaparken beyaz ipimi tığın üzerine alıyorum. Diğer renk ipimi alıyorum ve geçişimi bu şekilde yapıyorum. Bakın bu şekilde geçiş yaptım. Beyaz ipim burada. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, beyaz ipimi de alttan sağlamlaştırıyorum. iki, üç, dört zincir. Tığımın üzerine alıyorum. üç tane arttırma yapacağız. bir, iki ve üç. üç tane arttırmamızı yaptık. Şimdi geliyoruz yine arkadan batıyoruz. bir, saymaya gerek yok. Sayımız, e, sayımızda azalma ya da eksilme olmuyor arkadaşlar. Kenardan üç tane arttırıyoruz. Diğer kenardan da üç tane eksilterek merdiven şeklinde modelimizi ilerletiyoruz. Yapımı oldukça kolay, çok güzel bir saç bandı ortaya çıkacak. Şöyle göstereyim. Tığımın üzerine alıyorum mutlaka. Daha dolgun duruyor arkadaşlar tığın üzerine alınca. bir, iki, üç tane kaldı. Bunları bırakıyoruz. Yine iki iki şeklinde çıkarıp başa kadar geliyoruz. Evet, üçüncü sıramı da yaptım. Geri dönüyorum şu anda. Ee, şimdi ben bunu kamera arkasında uzatacağım arkadaşlar. Şöyle bir on altı, on beş, on altı sıra kadar yapmayı düşünüyorum. Biraz daha uzatacağım. Evet, tamamladık bu sıramızı da. Ee, daha fazla göstermeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle tığımızın üzerine alıyoruz ipimizi. Sonrasında bırakıyoruz ve beyaz ipimize geçiş yaparak bu şekilde dört tane zincir çekip devam ediyoruz arkadaşlar modelimize. Şimdi ben kamera arkasında bunu tamamlayayım. Hemen tamamlayayım. Sonrasında kenar kısımlarını yapmak için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında tamamladım. Bakın bu şekilde on altı on sekiz tane dilim yapmayı düşünüyordum ama biraz küçük geldi. O yüzden yirmi beş tane dilim yaptım arkadaşlar. otuz santim kadar, otuz iki santim kadar ördüm. Bu şekilde hem yetişkinler için hem de büyük kız çocukları için ideal bir boyut haline getirdim. Şimdi devam edeceğim hemen. Bu tığımla devam edeceğim. Daha rahat ördüğüm için bu tığla. Şöyle Kenar kısımlarını yapacağız şimdi. Bir tane zincir çektim bitirdikten sonra hemen yine arkasına batıyorum. Bakın sık iğne. Bir yanındakine batıyorum, sık iğne. Evet, bu şekilde buradaki on altı tane zincirimizi sık iğne ile tamamlıyoruz. on altı tane ilmeğimiz vardı burada. Görüntüm netleşsin. Evet, kenar kısma geldik. Hemen iki tane daha yapıyorum. Kenar kısımda farklı işlemler yapacağız. Evet, şimdi dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektikten sonra bir alttaki, bakın bir alttaki dilime geçiyorum. En baştaki ilmekten batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tığın üzerine almadan bir alttakine iniyorum. Burayı da kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. Bir alttaki ilmeğimizin içinden giriyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir alttaki dilimimizin hemen en baştaki ilmeğinden batıyoruz ve bu şekilde kenar kısımlarını yapıyoruz. Ben şimdi kamera arkasında buraları tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, kamera arkasında hepsini tamamlayacağım. Bu başa kadar geleceğim arkadaşlar. Sonrasında bağ kısmını yapacağız. Onu da göstereceğim, bağlama kısmını ve videomu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, bir kenarı şöyle tamamladım. Dilerseniz e, burada bağ yapabilirsiniz. Dilerseniz hepsini geçtikten sonra da e, bağlama kısımlarını ekleyebilirsiniz. Ben şimdi buradan dönerken yapacağım arkadaşlar buraya. Tam buraya ekleyeceğim arkadaşlar bağ kısmını. Şimdi şöyle bir iki zincir çekip şu en tepeye geliyorum ve burayı kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yere tekrardan batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, üç zincir çektim yine tığımın üzerine alıyorum. Aynı boşluktan batarak ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, aynı boşluk yaptığımız halkanın içinden batarak ikili trabzan. bir, iki, üç zincir, batıyorum buraya, ikili trabzan yapıyorum.
üç zincir. Tığımın üzerine alıyorum. Burayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadarı yeterli benim için. Şimdi buraya bir tane daha yapalım. Evet, şimdi kapatalım burayı. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. İpimi uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört. Çekiyorum. Şöyle iki tane kalıyor. Onu da birlikte çekiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum araya. Tekrardan aynı yere batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrardan kapatıyorum. Bu şekilde ve şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere batarak burayı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Sonrasında bu ipimi gizleyeceğim arkadaşlar içeriye doğru. Evet, bu şekilde bağlama kısmını da tamamlamış olduk. Şimdi tekrardan ipimi buraya bağlayarak devam ediyorum. Sık iğne yapacağım buraya yine. Bakın bu şekilde bağladım. Bir yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine batıyorum. Sık iğne. Ve bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu başa kadar geliyoruz. Sonra yine buradaki kenar kısımlarını yapıp burayı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, tacımız tamamlandı. Şimdi küçük bir işlem daha yapacağız. Süsleme yapacağız. Şöyle boyutunu göstermek istiyorum. Videonun ortalarında söylemiştim zaten. Sadece şu örgü kısmı otuz iki santim oldu. Şimdi hemen boncuk dikerek süsleyelim. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Şuradan batıyorum. Bu şekilde. Bu büyüklükte incilerim var benim. Siz daha büyük inci de kullanabilirsiniz. Evet. Ve buraya bunu tam orta kısma dikeceğim arkadaşlar. Şöyle kenardan dikerek geçeceğim. Bu şekilde. Tekrardan ipimi şöyle ortaya doğru alacağım. Buraya doğru. Ve bir tane daha inci alacağım. Biraz daha büyük inciniz varsa daha büyük inci de koyabilirsiniz. Şu delikleri tam kapatması açısından. Şimdi bunu da şöyle şuraya dikerek devam edeceğim.
Çok ip görünmesin diye arkadaşlar bu şekilde dikiyorum. Evet, devam ediyorum. Yine ipimi alttan şuraya, şuradan şöyle orta bir yerden çıkarıyorum. Bir tane boncuğumu alıyorum ve şöyle karşı zincirden dikerek yine ipimi buradan çıkarıyorum. Evet, bu şekilde de incilerimi dikmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi incilerimin hepsini dikeyim orta kısımlarına. Sonrasında şöyle modelin bitmiş halini tekrardan gösterip videomu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlanmış oldu. Bütün incilerini diktim. Bakın bu şekilde çok güzel bir bandana oldu. Evet, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.